Günaydınlar dostlar. Arkadaşlar bu hafta 3 Kasım haftasında hafta sonunda 4 tane hissede arkadaşlar biraz sıkıntı olma ihtimali var. Şimdi buraya baktığımız zaman nelere bakarak bu sıkıntıyı belirledik onu söyleyeyim ilk önce. Arkadaşlar bir defa RSI değeri 70'in üzerinde olan tüm hisseler aşırı alım bölgesindedir. Bu bir, yani bu hissede risk unsuru taşımaya başlamıştır. Aşağı yönlü düzeltme, bakın aşağı doğru düşüş trendi başlar anlamında söylemiyoruz. Yani tepeden öyle sıfırdan 100'e çıktıysa 100'den belki 90'a 80'e düşüp tekrar çıkma ihtimali var. Ona bir şey diyemem ama 100'den başlayıp arkadaşlar her gün böyle onar onar düşüp de 90, 80, 76 böyle 3-5 ay devam edecek bir trendten bahsetmiyoruz. Sadece bir düzeltme harekatı olma ihtimali var diye söyleyebiliriz. Şimdi burada RSI ne dedik? 70'in üzeri bizim için aşırı alım bölgesi. Sıkıntıya girme ihtimali olan bir bölge arkadaşlar. Bu yükseldikçe daha büyük sıkıntı. 80'e 90'a geldiğince daha büyük sıkıntı olma ihtimali var. Bunların hepsi arkadaşlar şu aşamada 75-80 civarında olan hisseler, RSI değerleri. İkincisi arkadaşlar Bollinger Bandı'nın üstünde olan hisseler var. Bollinger Bandı'nın üst tarafında da arkadaşlar yine aşırı alım bölgesinde. Buradan da bandın içine çekilebilecek hisseler. Yani yine aşağı doğru bir düzeltme yapma olasılığı artan hisseler. Hangi hisseler? Hemen bakalım. Arkadaşlar Türkiye İş Bankası'nın İşkur hissesi var. Zaten bu normal küçük yatırımcı olmaz. Bir lot arkadaşlar 8 milyon lira ve 9 milyon lira. Yani 3-4 daire parası diyebileceğimiz 2 milyonluk bir daire parası arkadaşlar. Sönmez Pamuklu var arkadaşlar. 95 lira 20 kuruş. Arkadaşlar bu da aşırı derecede şişmiş hisse diyebileceğimiz bir hisse. Ufuk Yatırım'da arkadaşlar aynı şekilde bakın bu hisselere dikkat etmek lazım. Hisse hiçbir hisseye gitmez demem arkadaşlar ama düşer de demem ama ya burada bir düzeltme yapma olasılığı artar derim. Sadece markada da arkadaşlar baktığımız zaman yine aynı şekilde 36 lira 86 kuruş olan markada arkadaşlar almış başını gidiyor. Dikkat etmek lazım, temkinli olmak lazım arkadaşlar. Yarın öbür gün ne olacağı belli olmaz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.